Hayırlı akşamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, bugün kaç oluyor arkadaşlar? <clears throat> onu, evet, on arkadaşlar. on Ramazanımızın onuncu günü ve on Mart iki bin yirmi beş Pazartesi akşamı son gelişmelerle karşınızdayız. Evet, şöyle E C M F'nin güncellemesiyle başlayalım arkadaşlar. Yavaş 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 e, yağışlarımız arkadaşlar inşallah şu an için İtalya'da, Balkanlar'da başlamış durumda. Ee, yarından itibaren buralarda orajlı yağışlar bekleniyor. Fırtına ile birlikte çok kuvvetli yağışlar bekleniyor arkadaşlar. Ee, görüyorsunuz hep aynı bölgede devam eden yağışlar. Ee, çok kuvvetli arkadaşlar ve buralarda büyük ihtimal sel o görülebilir. Ardından Marmara üzerinden Karadeniz'e doğru ilerleyen bir gök gürültülü yağış hattı ve iç kesimlere kar görünüyor arkadaşlar. Evet, ayın yirmisinden sonra iç bölgeler için kar ihtimali göründü. Evet, ardından arkadaşlar e, tabi bu kar da illaki bir soğukla e, inşallah arkadaşlar geliyor. Evet, şu an için arkadaşlar e, gördüğünüz gibi Balkanların batısında, Balkanlar üzerinde, Adriyatik Denizi'nde, e, İtalya'da buralarda çok şiddetli yağışlar bekleniyor arkadaşlar. E, buralarda büyük ihtimal bir sel haberi duyabiliriz. İtalya'da, Balkanlarda sürekli aynı bölgede fırtınalı yağışlar, gök gürültülü, hem de e, hem gök gürültülü fırtına hem de lodos, löğünlü fırtına arkadaşlar bekleniyor. E, ardından bu yağışlar bize doğru inşallah geliyor arkadaşlar. Ayın kaçı gibi, yirmisi gibi. Biraz gecikiyor arkadaşlar çünkü zam bu tür yağışlar e, biraz şöyle ağır ilerleyen yağışlar olduğu için e, mesela yaz gibi arkadaşlar, yaz yağmuru gibi e, ilk önce bir, bir bölgede bir süre etkili olduktan sonra evvelallah sonra bize uğrayan yağışlardır. E, konvektif yağışlar böyle olur arkadaşlar. Çok fazla hızlı ilerlemez yani. Sadece cephe sistemleri hızlı ilerler. Bu tür yağışlar pek hızlı ilerlemiyor. E, hayırlısı bakalım arkadaşlar. Yine de inşallah yağışlar bekleniyor. Evet, öncesinde çok e, bayağı bir yoğun bir sıcak bekleniyor. Artık ağaçlar tamamen herhalde evvelallah arkadaşlar açacaktır. Ardından Marmara'da bu konvektif yağışlardan bekleniyor. Gök gürültülü yağışlar. Ardından İstanbul'da bile kar görmüş arkadaşlar. Ee, İstanbul'da bile karla karışık yağmur ve kar görünüyor. Ayın yirmisine doğru ve yirmisinden sonra. Evet, zaman yaklaştığımı aktarırız arkadaşlar. Ee, genel olarak bu tarihlerde evvelallah arkadaşlar e, sayılı soğuklardır. Yani Mart dokuzu denir. Babam derdi Mart dokuzu. E, Mart dokuzu yani ayın yirmisi gibi arkadaşlar. Bir anda sıcak hava üzerine evvelallah bir anda böyle aniden yakalandığım soğuklar ve e, adeta yazdan kışa geri dönüş yaşamışızdır çoğu kez. Evvelallah bu sefer de herhalde öyle olacak. Görüyorsunuz uzun süreli bir sıcak hava ardından e, mavi kütle arkadaşlar. E, bu kar için yeterlidir. Onu söyleyeyim, bakın şu mavi kütle kar için yeterlidir. Eksi, eksi yedi, eksi sekize tekabül ediyor. E, onu da inşallah Daha bir net bir şekilde bakarız arkadaşlar. Ciddi bir soğuma yani. Gerçekten bu sıcak hava sonrası gerçekten sağlam bir soğuma bekleniyor. Adeta hani kıştan yaza giriyoruz arkadaşlar. Bu sefer de yazdan kışa doğru tekrar geri dönüş e, yaşayacağız gibi görünüyor. Heyecanlı havalar, hareketli havalar yine yaşıyoruz. E, evvelallah arkadaşlar. Mart'ın gerçekten sürprizlerle dolu Allah'tan e, her zamanki hali diyebiliriz. Mart ve Nisan ayında çok görüyoruz bunu ama Mart ayında tabii daha çok görüyoruz ama ilk defa bu kadar. Yani ilk defa demiyorum, uzun yıllarda böyle bir ısınmada görülmedi arkadaşlar. Adeta yaz yaşıyoruz ve yazdan sonra kış tekrar geri yaşayacağız gibi görünüyor. Kuvvetli Poyraz'la birçok bölgemizde İstanbul'da İstanbul'da bile kar görünüyor. Evet, inşallah arkadaşlar detayları vereceğiz. Ee, önümüzdeki zaten dört beş gün oldukça sıcak bir hava var. Hatta pazara kadar sıcaklıklar her gün biraz daha artabilir. Hele çarşambadan sonra arkadaşlar artık böyle oturduğumuz yerde terleyebiliriz. Yani o kadar ki sıcak hava bekleniyor gerçekten. Bir anda yaza dönüş var. Özellikle çarşambadan sonra e, cuma, cumartesi sıcaklığın bayağı artması bekleniyor arkadaşlar. Afrika'dan görüyorsunuz sağlam atak. E, bu kırmızı renge biz arkadaşlar Ağustos ayında da görebiliyorduk. Onu da söyleyeyim. E, bu gayet sıcak havayı inşallah hissetmemiz için yeterli bir renk olur. E, rengi ifade eder. Evet, e, inşallah arkadaşlar yeni videomuzda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hayırlı sahurlar şimdiden. Hoşça kalın.